Ee, ya sen de ağlama anam gibi müjdeciğim ya. Haçan şu şurasında kaç ay kaldı ki? Ula dönünce bir güzel düğün ederik ki. <laughs> Takmam mı? Hey, beşi bir yerde değil, altısı bir yerde takarım. Ağırlığınca takarım. Sen iste civele. <laughs> E yeter o kadar altın daha Müjde. Ya bizim altınla mı bozdun? Ula kapattı.
Hayırdır babacan?
Gözünü altın bürümüş ola.
Bak şimdi, bak şimdi bak. İnsan hiç sevdiceğine böyle tavırlı edalı konuşur mu be?
Yok yok, kesin telirdi bu kız. Ula hediye diye canımdan bezdirdi ya.
Oo, sen de biraz kafayı çalıştır be çavuşum. Öyle lazım diye salma kendini. Bak babacan, ufak tefek hediyelerle kızcağızın kalbini al be biraz.
He, ondan yani.
He. He.
Yok yok, Müjde öyle ufak tefek hediye istemiyor. Ula ağırlığınca altın istiyor la.
Yok yok, sen anlamamışsındır oğlum. Kadın ruhu narindir, zariftir. Bak ben de Liz'in hani bu mübarek Noel bayramı yaklaşıyor diye hediye sormaya geldim mesela örneğin.
He, bana mı soracaksın?
He, yok artık. Oğlum yüz on sekizdeki bayana soracağım. Hattı var bu işin.
He, yok artık. Onlar nereden bilecek ola?
Oğlum yani bir bayanın fikrini alacağım işte. Ne yapayım, ne yapayım? Deniz Yüzbaşı'yla Melek Hemşire'ye soracak değiliz herhalde.
Hediye alayım ama param yok. Babam da göndermez. Ula ben fındık işini bırakıp daha mı zengin olsam?
Vallahi sizden genelde müteahhit çıkıyor Cemal'im. Ha, bir de son dönem popçu. Ee, alo. Ha, e, yüz on sekiz hanım. E, bayan yüz on sekiz. E, efendim benim bir sorum olacaktı. E, şimdi benim bir Amerikalı kız arkadaşım var.
Popçuluk iyi ama esas prodüktör olmak lazım.
Değil, öyle görüşüyoruz şimdilik yani. E, şimdi bu biliyorsun mübarek Noel yaklaşıyor.
Rahmetli İlmi Topaloğlu gibi arkadaki adam.
Yani ben diyorum hani bu böyle bir çam sakızısı, çoban armağanı hani ne gibi bir hediye gibi bir önerebilirsiniz?
Büyük prodüktör. Ula bir de çıkardığım kasetler çok satsa, bütün paraları ben toplasam.
Ne? Ya yüz on sekiz hanım, yani alınmayın ama siz de çok kalpsizmişsiniz. Ne tek taşı ya? Kız kazak aldı bir tane.
Ne oldu uşağım?
Suratıma kapattı. Terbiyesiz. Ya efendicene ne alayım sevdiceğime diyorum. Tek taş pırlanta diyor. Pırlanta diyor. Ölmüş bitmiş sevgi Cemalcan ya. Nerede o eski çam sakızı çoban armağanı? Ee, ee.
He, gözlerine altın bürümüş ola bunların.
Ee, dikkat!
Cemal, yine sözlüğünle mi konuşuyorsun sen?
Sakın bana yalan söyleme. Yarım saattir meşgul telefon.
O da yüz on sekiz hanımla konuşuyordu komutanım.
Hmm.
Ne? yüz on sekiz mi? Oğlum sapık mısınız siz? yüz on sekiz bayanını niye rahatsız ediyorsunuz?
Duygusal bir mevzu komutanım.
Yeter! Kes! Bana bakın. Kendinizi dövdürtmeden çıkın dışarıya.
Erzurum'dan, Dalaşlar diyarından kalkıp vatani görevini yapmak için evini, sevdiklerini geride bırakan Hamza Delipınar'dan Elizabeth'ine geliyor.
Lize geliyor, Lize. Lizim benim, Lizim benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Tanrım bizi, budur inan tek dileğim.
Lizyonun, lizyonun, derdi aşkı lizyonun, ayırmasın Tanrım sizi. Budur inan tek dileğim.
<laughs> Nasıl? Güzel oldu mu babacığım?
Harikaydı vallahi.
Ha, nasıl oldu Cemal Çavuş?
Vallahi çok beğendim. Ula öyle içli söylediniz ki. Oy. Arkadaşın sesi de fena değil ha.
Teveccühünüz efendim. Efendim bir dönem Bodrum Yalıkavak Musiki Cemiyeti'ne devam etmiştim.
Ula Vedat. Uşağım. Ula ne güzel sesin varmış senin. Ula oradan seyrediyordum ya. Bir daha böyle gerdan kiriydin. Ula sanki aynı Zeki Müren gibi okudun.
Allah rahmet eylesin. Allah huzur içerisinde yatırsın kendisini. Bir daha onun gibi bir sanatçı gelmedi ne yazık ki. Efendim Bodrum'un havasından mıdır nedir bilinmez. İnsanın bir anlamda musiki aşkını alevlendiriyor, öyle değil mi? Evet efendim, bu akşam da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Esenle kalın.
Hmm, yeter mi yeter? Hayret bir şey. Lize kaset mi dolduruyoruz? Sana neydi o jingle single mı çıkartıyoruz? Babacan ne zaman çıkar bu kaset ya?
Abi iki saate kadar tamam.
İyi. Hadi bakalım inşallah. Biz uğrarız iki saat sonra. Tamam. Hadi yürü yürü yürü. Hep Vedat, hep Vedat. Hayret bir şey. Biz de söyledik o kadar. Bizim sesimiz boru mu?
Ula söylerim durum daha senin sesin de güzel. Aynen Bayhan gibi söylüyorsun bayık bayık. Söz sahada kaset yapacağım.
Ya yürü git işine be.
Ula ciddiyim uşağım. Bu sene fındık bol verirse kesin sahada yapacağım.
Ya yürü yürü. Of of. Ya Cemalcan sen ne laf anlamaz adamsın kardeşim. Ben bu istemiyorum dedim ya. İstemiyorum.
Ula ne olur ki?
Ya sabır Allah'ım ya Rabbim ya sabır.
Hala mı aynı mevzu ya?
Hala mı? Bitmedi ki. Bitebilir mi?
Uşağım ne güzel kaset oldu. Bırak da dinleyelim da.
Şşt.
Ne kasetiymiş bakayım o öyle?
Ya duygu yüklü bir eser.
Porno kaset mi yoksa?
Uh!
Ne o hoca efendi, gözlerim parladı birden.
La oğlum uğraşma benimle ya. Zaten aklına ermiyor senin yatır matır işlerine.
Beyler, Tosun nöbetten dönünce ufak bir oyun oynayacağız. Kimse bozmasın, tamam mı? Vedat.
Tamam.
Tamam.
Allah Allah. Oyun mu? Süpermiş. Nedir?
Yatırıcılık oynayacağız.
Ya tübe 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 tübe. Yapmayayım ben nöbete giderken böyle şeyleri be ya.
Of amma tırsaksın sen de be.
Ya beyler oyun filan diye çocuğun yüreğine inmesin.
Abi bir şey olmaz. Allah Allah, bozmayın tamam mı? Bozmak yok.
Şşt, bana bakın lan. Bana sakın böyle şakalar falan yapmaya kalkışmayın ha. Çok fena olur. Bak ben efsunluyum, çarparım ha.
Hmm.
Ya uşaklar, Tosun gelene kadar ha bu kaseti bir dinlesek diyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya var ya senin kaset sarıyor tekrar ediyor ya. Ya kardeşim, Cemal'im, çavuşum ben o kaseti dinletmeyeceğim. Yok bitti bitti.
Uşağım, utanıyor musun yoksa? Ya ne olacak ki? Bak bir şey diyeceğim. Ha o kaseti dinleyelim. Ha buradaki arkadaşların hepsi beğenirse söz sağ kaset yapacağım namussuzum.
Ya Allah aşkına biri alsın bunu. Elimden. Bak var ya dinle, dinle.